Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Hepimizin borsaya giriş amacı elbette para kazanmaktır. Her zaman için hepimizin birer A planı vardır. Ancak asıl olan B planıdır. B planı nedir arkadaşlar? Borsaya girdiğimiz zaman kar edersek ne yapacağımız değil, bu A planıdır. Borsaya girdiğimiz zaman zarar edersek ne yapacağımızdır. Genelde B planımız olmaz, hep A planıyla hareket ederiz. Borsaya girdiğimiz zaman işte ben burada bu kadar para kazanırım. Kazanmış olduğum parayla işte evimin eşyasını değiştiririm. Çocuğumun okul taksitini öderim. İşte şurada ev alırım, şurada arabamı yenilerim gibi planlarımız vardır. Ancak yatırdığımız parayı kaybedersek veya bu paranın %20'si %30'u erirse, 6 ay yatayda giderse, 6 ayda enflasyon tokadı yersem benim acaba ne tür bir planım vardır? Bunu düşünmeyiz. İşte asıl borsada yatırımcı olmanın gereği de budur arkadaşlar. Sizlerin A planının olması değil, B planının olmasıdır. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi borsada neler oluyor? Şimdi borsada bugün 6724'e kadar çıktı borsa. Bir kararsızdı. Düştü, toparladı. Düştü, toparladı. Ya arkadaş tam da böyle sınırlardasın. Yani 6565 ne dedik biz? 6565'i takip etmemiz lazım. 6565 yani 65-65 kritik bir seviyedir. Bunun üzerinde kaldığı sürece yoluna devam edebilir. Ancak ne oldu arkadaşlar? 6538'lere kadar geldi. 6538'lere yani 6565'in altında bir noktayı gördüğü anda sinyaller sata döndü. Peki Selçuk Bey, daha önce sinyaller sata döndüğünde bu bir silkeleme operasyonu değil mi? Oldu, öyle de oldu. Yani bir düşüyor gibi yaptı. Düşüyor gibi yaptı bundan geçen günlerde. Yani sanki 6565'in altında kalıyor gibi yaptı. Oralarda kapanış gibi hop tekrar yukarıya doğru gitti. Ya arkadaş bunu tabii bilmek çok güç. Yani ben bir takas analisti değilim. Bir takas uzmanı değilim. Takaslarda kim kime malı geçiriyor, kim kimden mal alıyor, kim kime mal veriyor onu bilemiyorum. Şimdi mesela ben size bir şey söyleyeyim. Yani çok açıkça söylüyorum. Mesela Akbank 24 lira. Akbank'ın 18 lirayla 28 lira arasında oynama baremi vardır. Yani bugün Akbank 18 lirada olsa beni şaşırtmaz, 28 lirada olsa şaşırtmaz. Peki Akbank'ın 28 lirayla 18 lira arasında olmasını konjüktür mü belirliyor? Hayır arkadaşlar, konjüktür belirlemiyor. Akbank'ın 18 lirayla 28 lira arasında olması bir buffer'ı var, yani bir genişleme, böyle bir tampon bölgesi var.
Tahtacının ne kadar mal kaptırdığıyla veya ne kadar eline mal aldığıyla ilgili. Eğer tahtacı küçük yatırımcıyı silkelemişse, çok açık söylüyorum, üzerinden mal atmışsa hiç duymaz. Bugün öyle oldu. Mesela bütün bankalar negatifken Akbank %4'e gitti. Akbank sonra satışa döndü. Diğer bankalar artı %3'e gitti. Burada birbirine bir mal kitleme, mal verme oyunu var. Yani Akbank bugün 24 de olsa, 25 de olsa, 26 da olsa, 27 de olsa çok önemli değil tahtacı için. Burada birbirlerine bir mal kitleme olayı var arkadaşlar. Şimdi eğer tahtacı tahta da rakibini bulmamış ve bütün küçük yatırımcıları silkelemiş ve eline bütün mal almışsa bunu 24'ten 25'e, 25'ten 26'ya, 26'dan 27'ye ve 27'den 28'e kadar getirir. Bunun konjüktürle, ekonomik havadislerle hiçbir alakası yok. Ta ki eğer olumlu pozitif bir şey varsa, kredi derecelendirme kuruluşları bize not veriyorsa, notlarımız patır patır yükseliyorsa, enflasyon düşüyorsa, Türkiye ayrı bir konjüktürde, ayrı bir rayda gidiyorsa, işte 28'in 27'nin üzerine Akbank gidiyorsa, 30-31'lere gidiyorsa artık burada tahtacının kimin hissesini almış, kimin malını almış, takasta kimi var bu değil, artık farklı bir kulvarda gidiyoruz demektir. Tam tersi 18 liranın altına inen, yani 17, 16, 15 gibi bir rakama Akbank gelirse bir kriz ortamı var demektir artık. Yani buffer'dan çıkmışsınız. Artık burada algoritmik hareketler, kalkülasyonlar, küçük yatırımcıya ne kadar mal verdim, büyük yatırımcı ne kadar mal aldı, ben buradan işte türev işlemlerdeki shortçuları patlatırsam ne kadar para kazanırım, longçuları kazanırım ne kadar para kazanırım, bunu ortamını çıkar. Bu Akbank özelinde bütün hisselerde 3 aşağı 5 yukarı temel çalışma mantığı budur. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yukarıya doğru böyle bir 30-35 liralık bir hissede 3 lira yukarıya doğru 3 lira aşağıya doğru bir 6 liralık bir normal şartlarda bir buffer vardır, yani böyle bir oynatır. Bunun dışındaki oynamalarda bir eksen kayması, bir kriz veya bir olağanüstü durum pozitif veya negatif anlamda geçerli demektir. O yüzden arkadaşlar şu an bu da pala ne yapıyor? Bir 65-65'e getiriyor. Oradan yukarıya vuruyor. Yukarıdan tekrar aşağı vuruyor. Bugün de işte bir kararsızdı. Aşağı yukarı gittik, aşağı geldik, tekrar yukarı gittik, aşağı gittik. Ancak 6538'i yaktığımız anda da ve son iki bar, özellikle saat 15'ten sonra bir satış geldi borsaya. Burada sat sinyalleri yaktık. Elbette biz burada asla al, tut, sat tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Enerji şirketleri soruluyor. Enerji şirketleri elbette iyi şirketler. Ben enerji şirketlerine bir şey demiyorum. Ancak şunu demek istiyorum. Şöyle bir imaj var. Yani enerji şirketlerinde elektrik bedava, su bedava, işte rüzgar bedava, bedava şey gibi. Bedava, arkadaşlar bedava hiçbir şey olmaz. O gün bir tane belediye, önemli değil mi? Suyu insan hakkı diye bedava veriyorum diyor. Arkadaş suyu insan hakkı olarak bedava diyorsan gideceksin dağdan içeceksin.
Eğer sen dağdaki suyu şu evinde, musluğunda istiyorsan bunun bir bedeli var. O dağdaki suyun buradaki musluğundan akması için, o suyun oradan mekanizmasının gelmesi için o gece orada nöbet tutan birisi var. O gece uykusuz kalan bir insan var. Sen rahat elini yıkayasın diye, bulaşığını yıkayasın diye, saçını yıkayasın diye, banyo yapasın diye gece orada arızanın başında çalışan bir işçi var. O yüzden arkadaşlar tabii ki fahiş bir fiyat asla olmasın. Ancak beleş hiçbir şey olmaz. Beleş et istiyorsan gideceksin dağda avlanacaksın. Beleş su istiyorsan gideceksin pınarlardan, kayalardan suyunu kendin kovalarla alıp geleceksin. Keza o da beleş olmaz. Oraya gidip geliyorsan enerji yakıyorsun. Enerji yaktığın zaman da acıkıyorsun. Yani o yüzden dünyada hiçbir şey beleş olmaz. Ancak biz ne diyoruz? Yani borsada sanki böyle bir bedava para dağıtılıyormuş gibi enerji şirketlerinde böyle bir imaj yaratılmasın. Beleş hiçbir şey olmaz. Çünkü enerji şirketlerinde bir personel masrafı var. Enerji şirketlerinde bir amortisman masrafı var. Antalya'daki evimde benim güneş kolektörüm vardı. Güneş kolektörümü kullanıyordum. Her ay bir tanesi patlıyordu. Yani ya bidonu patlıyordu, ya kazanı patlıyordu, ya kolektörü patlıyordu. Bu kolektörlerin her birinin bir tanesi 3000 lira, 4000 liraydı. Doğalgaz geldi. Aylık benim sadece sıcak su masrafım 150 lira oldu. Ya 150 lira sonra bir hesapladım. Ya arkadaş ben zaten gelen doğalgaz parasını 12 ile çarptığımda amortisman parasından çok daha fazla. Yani tamam sanki soğuk su fiyatına sıcak su kullanıyormuşum gibi geliyor ama tepede ortalama her yıl bir tane kazan patlıyor. İlk 3 yıl belki patlamıyor ama 4. yıldan sonra bir tanesi patlıyor. Onu tahmin ediyorsunuz. Diğeri patlıyor. Sonra bu 4 yılda bir böyle sürekli bana aylık 3000 lira kadar masraf çıkarıyor. 3000 lira gaz aldığım zaman ne tepemde güneş var mı yok mu, ısındı mı ısınmadı mı derdi vardı. Doğalgazdan kullanıyordum. O yüzden arkadaşlar böyle fazla enerji şirketlerine sanki hiçbir masrafı yokmuş gibi rüzgar bedava, enerji bedava, güneş bedava gibi mantığıyla da çok fazla yaklaşmamak lazım. Şimdi grafiklere bakalım. Borsadaki durumumuzu görelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zaten şu gün 23 Temmuz'du. Şöyle bir şu gün 24 Temmuz'du. Şurası 25 Temmuz. Dediğim gibi bir yukarıya geldi, aşağı geldi, tekrar yukarıya geldi, aşağı geldi, tekrar yukarıya geldi, toparlar gibi oldu. Pat pat iki barda aşağıya doğru indi. Şimdi pat pat iki, şu özellikle saat 15'ten sonra 6538 yakınca arkadaşlar, şu aşağıda yakınca, yani 6565 desteğini kırınca aşağıya doğru burada bir sat sinyali belirledi arkadaşlar. Şöyle gördünüz mü? Bakın tam saat 15'te pat diye size burada hemen sat sinyalini yaktı teknik olarak. Bu hoş bir kapanış olmadı borsada. Şimdi şöyle baktığımızda değerli arkadaşlar, şurada da bir hareketli ortalamanın altında kaldığımızı görüyoruz. Ancak bizi borsada pozitif olarak umudumuzu yitirtmeyen şey nedir? 65-65 Fibonacci'nin üzerinde kapatmış olmamız 6505 puandan. Ha bu hissede sat sinyali veriyor diye hisse satma anlamında mı? Hayır, o anlamda geldiğini düşünmüyorum. 65-65'i bence yarın bir takip etmekte fayda var diyorum arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar şimdi enflasyonla ilgili çok fazla şey geliyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bir baktığımızda bu Turkey Money Supply, yani bu Central Bank, yani Merkez Bankası'nın para arzını görüyorsunuz. Özellikle şimdi şurada 2018'den sonra, 2018'in ikinci çeyreğinden sonra film kopmuş arkadaşlar TL'de. Yani ciddi oranda film kopmuş. Şimdi buralarda 1.72 trilyon TL varken arkadaşlar 11 trilyon TL'ye kadar yükselen bir para arzı var burada. Şimdi baktığınızda bu gerçekten şimdi şu 2012'ler 2014'lerde bir makul destekli giderken şimdi şuralarda şu para arzıyla beraber yani şu konuların enflasyonla mücadele ediyorum demek, yani gerçekten en basit tabirimle şu grafiği gören bir ilkokul mezunu adam bile yok böyle bir şey yok der yani. Değerli arkadaşlar, o yüzden ben enflasyonla herhangi bir mücadele inanmıyorum. Ben borsadaki işin açıkçası gelecek olan karlılıkların da özellikle yıl sonuna doğru yükselecek enflasyonla birlikte bu net karlılıkların da eriyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden de bazen de böyle kenardan borsayı izlemenin de faydası gerekiyor. Her zaman için borsada pozisyon almanın da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar, bol kazançlar olsun borsada.